Özlediğimiz yaz dizileri tadındaki bir dizi Çift Kişilik Oda. Gelin detaylı yorumlamasını yapalım. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün Türk yapımı olan Çift Kişilik Oda yaz dizisi hakkında bir inceleme sunacağız. Diziyi daha yeni izleme fırsatım oldu. Yaklaşık bir 10 gün önce çıkmasına rağmen bu ara çok fazla şey izleyip yorumlayıp bunları kanala attığım için daha yeni yeni izleme fırsatı yakaladım. Dün bitirdim, notlarımı aldım. Bugün de sizinle bunları paylaşmaya geldim. Klasik ve klişe bir yaz dizisi olmasına rağmen de insan özlüyor böyle neşeli cıvıl cıvıl yaz dizilerini ve yıllardır maalesef ülkemizde böyle cıvıl cıvıl yaz dizileri gelmiyordu. Neşeli yaz dizileri gelmiyordu. Artık sonunda böyle neşeli, cıvıl cıvıl, komik, bayağı güldüğüm bir yaz dizisi gelmiş. Sonunda diyoruz eski o yaz dizileri tadında bir dizi, Çift Kişilik Oda. Böyle cıvıl cıvıl yaz dizilerini özlemişim. Şimdi gelin detaylı bir incelemesini yapalım. Dizimiz klasik bir İstanbul manzarasıyla başlıyor. Hemen ardından dizimizin baş kadın aktörünü görüyoruz. Yani Nilüfer karakterini görüyoruz. Nilüfer yazlık bir alandaki kafede garsonluk yapıyor. Bunu görüyoruz ilk başta. Nilüfer'le tanışıyoruz ilk olarak. Bu sahneden hemen sonra da dizimizin erkek baş karakterini, Kaan karakterini görüyoruz. İşte özel jetinde yolculuk ediyor. Yanında yakın arkadaşı ve asistanı var. Elinde de bir tane dergi tutuyor. Derginin kapağında da kendi fotoğrafı var. Dergi de Avrupa'nın en popüler finans dergilerinden biriymiş. Onun kapağı oluyor. Ya Kaan karakteri diğer yaz dizilerindeki gibi klasik, zengin, kendini beğenmiş, ukala bir tip, egoist, ukala bir tip olarak görüyoruz biz ilk başta. Diğer yaz dizilerinde de bu böyle zaten. Genellikle erkek karakterler böyle zengin, işte bir şirketin patronu, ukala, egoist ama aslında travmalarla dolu bir geçmiş olan karakterler oluyor genelde. Kaan da bizim karşımıza böyle çıkıyor. Sonra sahne tekrardan Nilüfer'e geçiyor ve Nilüfer'in bir otelde iş görüşmesine gitmek için hazırlandığını görüyoruz yakın arkadaşlarıyla beraber. Bundan hemen sonra da Nilüfer'in yanına bir erkek geliyor ve onun da sevgilisi olduğunu fark ediyoruz. Yanağından öpüyor, işte balım falan diyor. İşte Nilüfer'e şey diyor, sen nereye gidiyorsun? Nilüfer de iş görüşmesine şu şu otele gidiyorum diyor. Otelin eski ortakları da Nilüfer'in kaybettiği annesiyle babası oluyor bu arada. Bu önemli bir detay dizi için. Ama kimse bunu bilmiyor. Yani görüşmeye gittiğinde kimliğini gizleyerek gidecek. Kimseye söylemiyor ben bu otelin eski ortaklarının çocuğuyum diye. Tamamen kimliğini gizleyerek gidiyor. Nilüfer otele geldiğinde ilk defa Kaan'la karşılaşıyor ve bizim başrollerimizin yollarının kesiştiği ilk sahne burası oluyor. Kaan ilk Nilüfer'i görüyor, böyle bir hafif etkileniyor gibi oluyor. Ondan sonra otelin içine giriyor. Nilüfer de giriyor. Ve Kaan'ın biz o otelin şu anki ortağının sahibinin oğlu olduğunu öğreniyoruz. Ama üvey oğlu. Çünkü adam zamanında karısını bir hizmetliyle aldatıp Kaan'ı dünyaya getirmesine neden oluyor. Ve hemen bundan sonra da Kaan'ın üvey ablasını görüyoruz. Yine dizide önemli bir rol tutan Sevil karakteri. Sevil otelin başına geçmek isteyen, böyle gıcık, hani o yaz dizilerinde olur ya böyle şey ablalar. Aynı onun gibi böyle gıcık, Kaan'dan nefret ediyor. İşte tek derdi otel. Kendi kocası bile hani gelip kadına şey diyor, ben senden boşanmak istiyorum, seni sevmiyorum. Bunda bile hayır boşanmayacağız, şu anda bir skandal kaldıramam deyip böyle bir kadın, anladınız mı? Yani her şeyi otel için yapıyor. Nilüfer de bu kadının yanına iş görüşmesine gidiyor. Sevil'in onayından geçmesi gerekiyor çünkü işe almak için. Sevil de sert bir şekilde Nilüfer'i kovuyor oradan. Diyor ki hayır seninle çalışmak istemiyoruz. Senin CV'nin hiç dolu değil. Rezalet falan diyerek kızı kovuyor oradan çok çok sert bir şekilde. Nilüfer işte ağlayarak üzülerek bahçeye indiğinde Kaan ve Nilüfer'in ikinci karşılaşma sahnelerine geliyoruz. Bu sahne aşırı klişe bir romantik komedi sahnesi gibiydi açıkçası. Çünkü Nilüfer tam Kaan'ın yanında duruyor dışarı çıktığında ve Kaan da ona para uzatıyor. Para uzatıp beni odamda bekle falan diyor. Nilüfer de hemen böyle üstüne kahvesini, çayını döküp sen beni paranla satın alabileceğin bir kadın mı zannettin? Ben öyle bir kadın değilim falan diyor. Kaan da sizi ben garson sandım hani o yüzden şey yaptım deyince Nilüfer işte özür diliyor falan filan, üstünü falan silmeye çalışıyor. Hatasını telafi etmeye çalışıyor ama Kaan psikopatsın sen falan diyerek oradan gidiyor. Nilüfer de böyle arkasından psikopat mı? Hani bu sana ödeteceğim der gibi bakıyor ve orada sahne bitiyor. Dizide bir karakterimiz daha var. Gamze karakteri. İlk bölümde bol bol gördüğümüz, diğer bölümlerde de önemli olacağını düşündüğüm Gamze karakteri. Kimdir bu Gamze? Gamze'nin babası bizim şu anki şirketimizin ortak olmak isteyen bir adam Gamze'nin babası. Ama ortak olma şartı da Kaan'ın şirketin başında durması, işlerle ilgilenmesi. Bunun sebebi de Gamze Kaan'la üniversiteden arkadaş ve üniversitede Kaan'la aşık oluyor. Hatta kendi kafasında kurup şey diyormuş üniversitede Kaan işte benim sevgilim falan filan. Kaan'ı takıntılı, aşık bir karakter. Onun tek şartı işte Kaan'ın şirkette çalışması. Çünkü Gamze üniversiteden beri Kaan'la bir otelde beraber çalışmak istiyormuş. İşte babası da Gamze'ye uyarak şey diyor. Kaan yoksa biz de yokuz. Kaan varsa ortak olacağız. Kaan'ın babası da Çetin Bey şey diyor. Kaan burada olacak. Ortak olabilirsiniz. İşte Gamze de şey diyor. İlk önce Kaan'ı görelim falan filan. Yani Gamze karakteri önemli bir karakter olacak arkadaşlar. Bunu aklınıza tutun, diziyi izleyeceksiniz. Bundan hemen sonraki sahnede Kaan'ı ve babasını görüyoruz beraber. İşte Kaan 9 yaşında babası tarafından yurt dışına yatılı okula gönderilmiş bir karakter. Yani baba sevgisi görmemiş ve babasından nefret ediyor. Babası da şu anda hani sırf işine yarıyor diye Kaan'la iyi anlaşmaya çalışan, sahte bir samimiyetle çocuğuna yaklaşan bir baba. Bu sahne açıkçası aşırı klişe bir sahne geldi bana. Başka ukala baş karakterimizin geçmişinin içini doldurmaya çalıştıkları klasik bir hikaye var. Bu da bir klişeye neden açıyor ama sorun değil. Yani böyle cıvıl cıvıl yaz dizileri olduğu sürece izleyebilirim. Sonrasında birkaç sahne geçiyor ve biz Kaan'la Nilüfer'in tekrardan bir araya geldikleri bir sahne görüyoruz. Bu sahnede Nilüfer otelde o gün gala varmış ve şans eseri manken gelmeyi reddettiğinde Nilüfer'in yakın arkadaşı, o otelde çalışan yakın arkadaşı Nilüfer'i öneriyor manken olarak ve Nilüfer de zorunda kalarak arkadaşına yardım etmek zorunda kalıyor ve manken olarak galaya çıkıyor, podyuma çıkıyor. Podyuma çıktığında da Kaan onu görüyor. Nilüfer Kaan'ı görüyor. Podyum yürüyüşünü yaptıktan sonra sahneden iniyor. İndiği sırada Sevil'le göz göze geliyorlar ve Sevil'in kendisini tanımasını istemediği için kaçmaya çalışırken Kaan arkasında ve Kaan'ın kollarına düşüyor. Kaan da durumu anlayarak Nilüfer'i dansa kaldırıyor müzik eşliğinde. Sevil'den neden kaçıyorsun, kimsin sen diyor. Nilüfer de işte buna cevap vermiyor, işte görmemezlikten geliyor. Birbirlerine sürekli dans esnasında laf atıyorlar. Birbirlerini gıcık ediyorlar. En sonunda Nilüfer şey diyor, bu oteldeki herkes çok gergin, herkes asık suratlı, herkes işte düşmanmış gibi davranıyor. Hatta Sevil Hanım'ın bir tane erkek kardeşi varmış, o da aynı böyleymiş işte, insanlıktan vasfını almamış bir karakter falan diyor. Ama Sevil'in kardeşi Kaan. Ama Nilüfer bunu bilmiyor. Kaan da böyle zaten iyice Nilüfer'e sinirlenerek ben de tanımıyorum kendisini falan deyip böyle Nilüfer'i atıyor. Elini bırakıyor dans esnasında. Nilüfer de inşallah bir daha karşılaşmayız diyor ve oradan gidiyor. Gittiği sırada kulis alanına ilerlerken bir tane adam geliyor ona. Güvenlik şefi olarak tanıtıyor kendini ve Nilüfer'in boynunda çok önemli bir kolye var. Gamze'nin tasarladığı bir kolye. O kolyeyi alabilir, teslim alabilirim diyor. Nilüfer de hiç sorgulamadan, sorgusuz, sualsiz veriyor. Niye veriyorsun kardeşim? Veriyor kolyeyi ve adamın hırsız olduğunu, bu adamı da Sevil karakterinin tuttuğunu öğreniyoruz sonradan. Neyse bu olay Nilüfer'in başına kalıyor falan filan derken Nilüfer kaçıyor. Çünkü hırsızlıkla falan suçlanıyor. Polislerin geleceğini falan öğreniyor otele ve kaçmaya başlıyor. Nilüfer karakterimiz kaçarken de Kaan'ı görüyor ve Kaan'dan yardım istiyor. Kaan da yardımını kabul ediyor ama sen kimsin, o kolyeyi nereden aldın ve neden Sevil'den kaçıyorsun? Bunların hepsini benim odama gelip anlatacaksın. Sana bu şartla yardım ederim. Yoksa seni kendi elimle polise teslim ederim diyor. Nilüfer de bunu tabii ki kabul ediyor çok zor bir durumda kaldığı için. Ondan sonra tam bunların yanına güvenlik korumaları gelirken Kaan Nilüfer'in dudağına yapışıyor ve güvenlik korumaları da ha bunlar sevgili, bu kızın bir suçu yok diyerek gidiyorlar. Yani Kaan onu kurtarmış oluyor orada. Sonra Nilüfer tokat atıyor. Yine klişe bir tokat sahnemiz ilk bölümden. Tokat atıyor. Sonrasında tokat attıktan sonra da Kaan şey diyor. Tamam sana yardım etmiş. Şimdi odama gidip bana anlatman lazım her şeyi diyor. Nilüfer de tamam falan diyor. O sırada Kaan şey diyor. Ayakkabılarımı orada unutmuşum. Getirebilir misin? Kaan da tabii ki falan diyor. Tam ayakkabılarını alacağı sırada Nilüfer kaçıyor. Kaan o balkona kilitliyor ve kaçıyor. Sonrasında ertesi güne geçiyoruz. Ertesi gün Nilüfer arkadaşlarıyla beraber çalıştığı kafede bir anda telefonu çalıyor ve işe kabul edildiği söyleniyor. Nilüfer şok oluyor. Diyor ki bunlar beni daha dün hırsızlıkla suçladılar. Benim üstüme yıktılar her şeyi. Şimdi beni işe çağırıyorlar ki Dün konuşmamız o kadar kötü geçmişken diyor. Neyse otele gidiyor. Arkadaşlar böyle şey diyor. Hadi beraber otele gidelim. Otele gidiyorlar. Sevil bunu otelde görüyor. Nilüfer'e şey diyor. Bana dün başından geçen her şeyi doğrusuyla anlat ve Nilüfer'i bir odaya götürüyor. Nilüfer de tüm olayı doğrusuyla anlattıktan sonra Sevil şey diyor. Sana yardım edebilecek tek insan benim ama senden bir şey istiyorum. Bunun şartıyla sana yardım ederim diyor. Nilüfer de ne istiyorsunuz diyor. Orada sahne kararıyor ve başka bir sahneye geçiyoruz. Akşam olmuş böyle. Kaan, Gamze ve Gamze'nin babasıyla beraber bir masada oturuyor. Ortaklıklarının yeniden konuşulması gerektiğini, işte hırsızı yakalayacağını falan söylüyor. Tam bu sırada hani anlaşmaya varmak üzereyken mekana Nilüfer geliyor. İşte masaya oturup her şeyi doğrusuyla anlatmaya başlarken böyle yanlışlıkla işte Kaan'la öpüştüklerini falan filan söylüyor. Gamze kafayı yiyor çünkü dediğim gibi üniversiteden beri Kaan'a takık bir karakter. Kafayı yiyor, nasıl yani, nasıl olur falan filan derken babası şey diyor Gamze'nin, bu tam bir rezalet, gidiyoruz kızım diyor ve Gamze'yi alıp gidiyor. Nilüfer ve Kaan da baş başa masada kalıyorlar. Nilüfer tam o sırada o restoranda, sanki İstanbul'da başka restoran yok. Restoranda dizinin başında gördüğümüz sevgilisini ve tanımadığı bir kadını görüyor. İşte el ele tutuşuyorlar falan. Nilüfer aldatıldığını anlıyor ve sahne orada bitiyor. Dizinin ilk bölümünün son sahnesinde de Sevil karakterimiz Kaan'ın Nilüfer'e olan zaafını kullanarak Nilüfer'i Kaan'ın butler'ı yapıyor. Nasıl söyleniyor tam bilmiyorum. Yani otelde o kişiye verilen özel hizmetli, özel görevli gibi düşünün. Kaan'ın her işini yapan, sürekli Kaan'ın yanında duran, yani kişisel asistan gibi bir şey oluyor. Bu görevi Nilüfer'e veriyor ve sonrasında da Kaan'la işte karşılaşıyorlar ve ilk bölüm burada bitiyor. Şimdi genel olarak dizi hakkındaki yorumlarımı yapacağım. Dizi dediğim gibi yıllardır görmediğimiz böyle eğlenceli, cıvıl cıvıl yaz dizisi enerjisini bana verdi, bana aktardı. Yorumlarda okuduğuma göre de çoğu kişiye bunu aktarmış. Bu çok mutlu edici bir şey çünkü yıllardır Türk dizilerinin töre sevdası, mafya sevdası, kan davaları, aldatmalar, entrikalar falan, kaoslar derken gerçekten hep aynı şeyleri izleyip, aynı şeylere sinirlenip, aynı şeylere öfkelenip, aynı şeylere üzülmekten yorulmuştum. Yıllar sonra sanki böyle 2013 yılında televizyonu açmışım ve karşımda hani böyle kiralık aşk izliyormuş gibiydim, anlıyor musunuz? Eski Türk dizilerinin o cıvıl cıvıllığını yakalamış. Gayet güldüğüm, gayet eğlendiğim, işte klişeyi bile özlediğim yaz dizisi tadında bir dizi, çift kişilik oda. Benim kendi yorumum. Sadece ilk bölümünü izledim şu anda ama başarılı oyuncular karakterlerine güzel oturmuşlar. Özellikle Kaan karakteri falan benim için başarılı bir diziydi. Başarılı bir oyuncu kadrosu. İlerleyen bölümlerde zaten neler olabileceğini şimdiden tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi klişe ama klişeyi bile özlemişiz. Keyif aldım.
Siz de izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu videomda çift kişilik odanın ilk bölümünü detaylıca anlattığım ve yorumladığım bir video oldu. Yeni dizilerde, yeni filmlerde, incelemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.